Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? İnanılmaz bir hikayedir bizimkisi. Bildiğimiz kadarıyla gezegende kendi programlama dilini çözme oyununa bodoslama dalacak kadar karmaşık tek sistem oluşturuyoruz. Farz edin ki bilgisayarınız kendi donanımını denetlemeye başladı, kasasını söktü ve kamerasını kendi devrelerine yönlendirdi. İşte biz buyuz. Kafatasının içine bakarak keşfettiğimiz şey ise türümüzün üstesinden geldiği en önemli entelektüel gelişmeler arasında yer alır. Bu büyük adım davranışlarımızın, düşüncelerimizin, deneyimlerimizin sayısız yönleriyle birlikte sinir sistemi adı verilen engin ve ıslak bir kimyasal elektriksel ağ içine örülmüş olduğu gerçeğinin ayırdına varmış olmamızdır. Bize tümüyle yabancı olan bu düzenek aslında kendimizden başkası değildir. Burada insandan bahsetmektedir ve insanı tanımlarken bir bilgisayar sistemine benzeterek bunu bize anlatmıştır metin. Baktığımız zaman burada kafatasının içine bakarak keşfettiğimiz şey, yani beyinden ve sinir sistemlerinden de bahsederek burada insanın ne kadar karmaşık olduğu üzerinde durulmuştur. Evrende kendi sistemini çözmeye çalışan tek varlık insandır. Bu ifadeyi de yine metinde özellikle ikinci cümlede görmüş oluyoruz. Bu durumda A şıkkı aradığımız cevaptır. Vücudumuzdaki bazı değişiklikler bizi farklı kişiliklere büründürür. Yukarıdaki metinde kişilikler üzerinden herhangi bir şeyden bahsedilmemiştir. Biyolojik yapımız kişiye ve mevsimlere göre değişim gösterir. Burada mevsimlere göre veya kişilere göre bir değişimden de bahsedilmemiştir. Vücudumuz gün içinde sistemlerini değiştirebilir. Değiştirmekten değil, insanın nasıl bir yapıda olduğunu anlamaktan bahsetmektedir. Beynimiz ve sinir sistemimiz yeri geldiğinde kendini yenileyebilir. Yine yenilemekten değil, insanın kendisini çözmeye çalışmasından bahsedilmektedir. Bu sebepten cevabımız A şıkkıdır.